Annesi Kerem'e ne almış?
Anne daha ya.
Evet. Aa. Hadi açalım mı? Bakalım.
Evet.
Nasıl açacağız anneciğim? Hadi hadi bakalım. Ay. Aç anneciğim bakalım. Yavaş. Yavaş annem. Dur. Dur aşkım. Ay inanmıyorum. Ver anneciğim onu. Nasıl bir şeymiş bu bakalım bakalım. Dur bakalım. Şimdi böyle yukarı çıkartalım, çıkartalım, çıkartalım. Hepsini çıkartalım mı anneciğim?
Evet.
Bunları da çıkart aşkım.
Ay.
Aa, çıkmadı mı bebeğim? Çıkart anneciğim. Hatta bak onları nasıl çıkartalım biliyor musun? Ben sana göstereyim mi? Bak. Onu da bırak. Aferin. Hadi şimdi bakalım, tak bakalım. En büyük hangisi? Hayır. En büyük hangisi?
Bu.
Hayır.
Bu.
Hayır. Evet. Hadi bakalım. Koy onu bırak. Bırak annem. Bırak.
Hoppa.
Wow.
Anne.
<laughs> Evet.
Fikrim var.
Evet, hangisi? Başka? Başka? Hayır ama diğerlerini de tak annem.
Anne. Fikrim var.
Aa, ne fikriymiş acaba?
Böyle dönüyor, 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 böyle gidiyor.
Evet, diğerlerini de tak bakalım. Onları da bırak.
Böyle mi?
Hayır.
Böyle mi?
Evet. Bırak bakalım. Wow.
Hoppa. Bunu mu?
Hayır.
Bunu mu?
Hayır.
Bunu mu?
Evet. Wow. Çok güzel.
Wow. Bunu mu?
Hayır.
Bunu mu?
Hayır.
Bunu mu?
Evet. Yuppi.
Bunu mu?
Hayır.
Bunu mu?
Evet. Aferin sana. Aferin. Şimdi onu ters çevirelim mi?
Hadi çek.
Nasıl yaptı anne demin? Evet.
Ne?
Evet, onu ters çevir. Tut bakalım nasıl düşecekler. Wow. <laughs> Kerem'in oyuncağı. Çok güzel. Dur anneciğim, yardım edeyim sana. Wow. Woohoo. Süper bir şey. <laughs> Böyle.
Böyle.
Evet.
Böyle.
Hayır.
Böyle.
Evet. Hayır. Evet.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Aa, kaldı. <laughs> Wow, nasıl oldu annem ya?
Aa, olmamış.
Olmadı mı annem? Tekrar baştan yapalım.
Evet.
Kaldır anneciğim yukarı, kaldır. Wow, kaldır. Aa, o kaldı. Kerem bak o kaldı. Wow, geliyor, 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 geliyor. Uhu. <laughs> Çok güzel oldu. Hadi tekrar. Hadi. 1, 2, 3. Hadi bakalım çok hızlı bir şekilde. 1, 2, 3. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Süpersin. Hayır. Evet. Evet, evet, evet. Aferin annem. Evet. Evet. Aferin. Bir alkış.
Ay, olmuş galiba.
Olmuş. Arkadaşlarına der misin? Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar baba.
Kerem yeni oyuncağıyla oynuyor arkadaşlar.
Ha.
Hayır. <laughs> Ama kırılır annem.
Da. Ta.
Hadi beraber yapalım mı? Ne dersin?
Evet.
Önce ben.
Aa, önce ben.
Wow. Ay, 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 ay inanmıyorum.
Önce ben.
Wow. Ay hepsini Kerem koydu. <laughs> Çok güzel oldu. <laughs>
Aa, yapmış galiba.
Evet anne.
Diş. Kuş. Diş. Çok. Aa!
Wow. Ay inanmıyorum. Evet önce ben koyacağım arkadaşlar. Önce ben koyacağım Kerem'den önce. Ay inanmıyorum.
Dur. Dur, dur, dur.
Evet ama onları bırakman lazım anneciğim. Wow.
Hoppa!
Arkadaşlara bay bay yapar mısın anneciğim?
Arkadaşlar bye bye.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Kerem'in kanalına abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.
Arkadaşlar bak.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.